무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이
Aa Mila, ne oldu sana? Ne oldu anneciğim?
Ne oldu?
Hakan ne oldu acaba?
Suyutu bebeği geldi.
Ne?
Squid'in bebeği mi?
Ne yapacağız?
Squid kız mı geldi acaba?
Evet. Kırmızı diye ses geldi. Ben de senin sandığını geldim.
Aa, müziği çalıyor, duyuyor musunuz?
Müziği çalıyor.
Hakan, Mila müziği çalıyor.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Mila, Nilya sakin olun.
Saklanalım mı?
Bir dakika, bir dakika, şimdi plan yapmamız lazım. Ben bir gideyim bir bakayım bakalım burada mı?
Tamam.
Kırmızı.
Aa bak, kırmızı ışık, yeşil ışık diyor ya.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Oyun. Bizi oyunun içine almasın Hakan. Ya bizi oyunun içine alırsa? Ne?
Saat.
Hakan duvarda saat belirdi ve geri sayım başladı. Ne yapacağız şimdi Hakan? Ben gideyim bakayım bakalım koridorda mı?
Oyuna girdik galiba ya.
Gidiyorum bak. Dur gidiyorum, gidiyorum. Çok heyecanlandım. Mila orada mı? Hakan, Mila.
Ne yapacağız?
Bu Squid Game bebeği gelmiş Mila. Çabuk salona gidelim.
Anne.
Gidelim saklanalım hemen ya.
Saklansak acaba geçer mi?
Şuna ne oldu? Çikolatalı.
O zaman salona gidelim anneciğim, bir saklanalım bakalım, tamam mı Mila? Mila korkuyorum.
Ben perdenin arkasına saklanacağım.
Sen perdenin arkasına geç. Sen nereye geçeceksin?
Sakla. Anne, seni giydim kadınım var.
Efendim?
Gidelim mi buraya?
Çadıra mı gidelim? Anneciğim bizi çadırda da bulur bence. Bir şey söyleyeceğim.
Çadırda da bulur ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu müzik durunca ne yapmamız gerekiyordu?
Arkana bak.
Geldi mi yoksa? Aa bak, televizyonda renk değiştiriyor Hakan. Ne yapacağız şimdi?
Ben oyuna başladım. Duruyorum, ses çıkarmayın.
Duruyor muyuz? Mila sen de dur anneciğim. Sakın kıpırdamayın. Bak dur Mila, dur kıpırdama.
Kırmızı.
Kıpırdama. Tamam durdu, hareket edebiliriz. Hareket edebiliriz.
Ha, gidelim çadıra gidelim.
Bakayım ben bir sayaca bakayım kaç oldu. Hakan şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak müzik bir çalıyor bir duruyor ya.
Ne yapacağız?
Müzik durduğu zaman hareket etmemiz lazım.
Evet.
Müzik çaldığı zaman da donmamız lazım.
Nereye gideceğiz?
Çalıyor.
Çadıra mı?
Ha dur dur dur. Hadi yürüyün. Hadi yürüyün çabuk. Çabuk çadıra kadar böyle gitmemiz lazım.
Aa çalıyor.
Ha, dur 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 dur. Hadi çabuk içeri. Çabuk çabuk, bir daha çalmadan çabuk olun. Çalıyor. Mila dur. Sakın kıpırdamayın. Aa Mila kıpırdadı. Ne yapacağız şimdi?
Mila kıpırdadı.
Ne yapacağız? Mila kıpırdadı. Eyvah. Buraya doğru geliyor galiba. Ben bir bakayım.
Mila geliyor. Saklayalım Mila'yı. Mila gel. Mila gel Mila.
Eyvah Hakan.
Mila geç kapının arkasına geç.
Hakan Mila buraya doğru geliyor.
Geliyor.
Çabuk.
Geliyor, sakın oradan ayrılma.
Çabuk. Kapıyı mı kapatsak? Hala daha geliyor. Durmadı, hala daha geliyor.
Ne yapacağız ya?
Mila, Mila, Hakan. Bir dakika, bir dakika. Kapıyı kapatıyorum. Kilidi nerede bu kapının ya?
Kilidi yok ki ya, yok.
Ay açmaya çalışıyor galiba bu kapıyı Hakan. Bir şey söyleyeceğim. Siz kapıyı tutun, tamam mı?
Evet.
Mila ne yapıyorsun? Nasıl çıktın anneciğim oraya sen? Durun bir dakika. Ben çadıra bakayım. Çadıra saklansak acaba bizi bulabilir mi bu çadırın içinde?
Açıyor kapıyı galiba.
Açıyor mu?
O zaman bir şey söyleyeyim mi? Ne yapalım biliyor musunuz? Müzik durduğu zaman hemen salona koşalım, oraya saklanalım, tamam mı?
Tamam.
Hemen 1, 2, 3. Müzik durdu. Tamam hadi gidelim. Koş koş Mila içeri. Koş anneciğim. Koş anneciğim. Çabuk çabuk koş. Çabuk koş.
Aa müzik çalıyor. Dur.
Durun. Sakın kıpırdamayın. Bizi görebilir.
Aa geçti.
Ha dur. Tamam. Durun bir dakika. Şimdi bu kapıyı kapatayım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi
Anne bebek kaldı.
bebiş kaldı Hakan.
Bebiş kaldı.
Ne yapacağız şimdi?
O zaman ben gideyim onu kurtarayım.
Çabuk bebişi kurtarmamız lazım. Bebişi nasıl unuturuz ya? Çabuk olun koşun. Squid Game bebeği gelmeden onu kurtarmamız lazım. Mila. Aa nereye gitti bu Squid Game bebeği? Squid Game bebeği yok olmuş anneciğim.
Anne yok kaldı, yok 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 kaldı.
Ne?
Nereye gitti acaba?
Ne gitti mi?
Hakan nereye gitti acaba?
Oh be gitti. Ne yapacağız o zaman? Bir daha gelir ama biz gidelim saklanalım, iyice bir yer bulalım kendimize.
Oh be mi? O zaman çabuk bir yere saklanalım.
Hadi.
Gizli bir yer bulalım.
Hadi gizli bir yer bulalım.
Mila hadi sen de gel anneciğim.
Ana sabah da boyunda giydi.
Bu oyuncak burada mıydı değil miydi Mila?
Hayır.
Değil miydi burada?
Değil mi?
Hayır.
Bunları acaba bu oyuncakları Squid Game bebeği getirmiş olmasın?
Olabilir, o getirdi o zaman.
Mila, Hakan bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Gidip saklanalım bir an önce.
Saklanalım mı? Hadi gidelim.
Hadi yürü Mila. Çabuk çabuk ama bu sefer Nilya'yı unutmayalım. Hakan sen git Nilya'yı al.
Nereye? Ay unuttum yine.
Hadi gel, hadi gel Mila anneciğim. Seni saklamamız lazım. Sen oyunda hareket ettin Mila. Süremiz de çok kalmadı. Hakan süremiz bile çok kalmadı. Çok az bir süremiz kaldı. Anneciğim şu anda müzik çalmıyor biliyor musun? Şu anda durmamıza bir gerek yok. Saklanmamız lazım. Aa Mila dondu galiba.
Ne oldu?
Hakan Mila'yı ceza olarak dondurmuş olabilir mi acaba?
Ne oldu? Olabilir.
Baksana.
Mila.
Mila. Galiba Mila'yı ceza olarak dondurdu Hakan. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız Mila?
Mila Squid Game bebeği de gitti. Nasıl açılacak şimdi Mila? Baksana dondu çocuğum ya.
O zaman gidip Squid Game bulmamız lazım. Hadi gidelim bebeği.
Bulmamız mı lazım?
Evet.
Mila'yı burada mı bırakacağız? Aa bak hareket etti. Bak şimdi de hareket etmeye başladı.
Ah.
Hakan ne yapacağız?
Koş peşinden gidelim.
Baksana şuna. Bir hareket ediyor bir duruyor ya. Mila nereye gidiyorsun? Çabuk çabuk kapıyı tut Hakan. Galiba kapıya gidiyor. Squid Game bebeğinin yanına mı gidiyor acaba?
Gel gel gel, nereye gidiyorsun?
Mila çabuk bu tarafa gel. Anneciğim baksana gitmeye çalışıyor. Gelmiyor da içeri ya. Şuna bak Hakan.
Ay ay tekme atıyor.
Evden gidecektin anneciğim. Dur şurada anneciğim ya.
Ha kilitledim kilitledim kilitledim.
Kilitle kapıyı. Bak çıkmaya gitmeye çalışıyor abi.
Ne yapıyor ya?
Etkisi altına mı aldı acaba?
Etkisi altına aldı bunu ya.
Baksana ne ya? Nasıl hareketler yapıyor?
İçeri götürelim bunu o zaman.
Çabuk içeri götür.
İçeri götürelim hemen.
İçeri götürelim.
Ay tekme atıyor, şuraya bak tekme.
Kilitleyelim Mila'yı, kilitleyelim. Yoksa baksana kaçacak Squid Game bebeğinin yanına. Kilitli onu oraya.
Diyelim buraya.
Biz de plan yapalım Hakan. Ne yapsak acaba ya?
Ne yapacağız?
Ne yapalım biliyor musun? Hey, Hakan Squid Game bebeği geliyor galiba. Müziğini duyuyor musun? Aç bakalım kapıyı. Bebek geliyor Mila, bebek geliyor anneciğim.
Mila.
Anneciğim baksana hala robot gibi hareket ediyor.
Aa, şarkı çalıyor.
Hakan Squid Game bebeği burada biliyor musun?
Dur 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 dur. Burada daha gitmemiş gitmemiş.
Squid Game bebeği burada.
Mila'yı da yanına çağırıyor.
Bak müziği çalıyor. Hakan kapı çalıyor. Mila Kim geldi? Ay Mila'ların kapısı da açıkmış. Gideyim bakalım yahu, bunlar nerede acaba ya? Ay ışıklar da açıkmış. Elimde de fener kaldı yahu. Neyse bırakayım bari şunu şu kenara da. Ay gideyim bakalım ne abur cubur aldı bunlar yahu. Bir bakayım bakalım etrafa, bu odada varlar mı acaba? Bir bakayım bakalım şu odalara yahu. Ay ne güzel oyuncaklar var. Ay bilgisayar varmış burada, oyuncaklar varmış. Hangisini alsam acaba yahu? Ay şu bilgisayarı biraz karıştırayım bakalım. Bir hacklesem mi acaba şu bilgisayarı ya? Ay bakalım bakalım dolaplar. Ay dolabın kapağı bile kırılmış. Bu ne ya böyle? Ay bunların hiç abur cuburu da yoktur şimdi. Ay bir bakayım bakalım şöyle içerilere. Nerede acaba bunlar ya? Gelip de beni basmasalar. Da maskeler var ama ay baksana bu da ay burnunu karıştırdım ya. Ay karton ketin bile burnunu karıştırdım. Ne yapıyorum ben ya? Allah Allah, siz görürsünüz. Neyse ben gidiyorum. Deli galiba bunlar ya. Hadi bakalım. Şimdi gideyim de şu Mila'ları birazcık korkutayım. Mila anneciğim. Ne yapıyoruz biliyor musun? Zıplama oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım zıp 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 zıp. Nilya sen de zıpla bakalım. Ay Nilya zıplayamıyor ki, sadece gülüyor sana anneciğim. Aa baba ses mi geliyor?
Evet.
Mila kapı falan mı açıldı? Hii, Mila dur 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 dur. Dur sen. Aa! Mila hırsız gelmiş. Mila çabuk kapıyı kilitle. Çabuk kapıyı kilitlememiz lazım anneciğim. Anahtar nerede acaba? Ay girmez inşallah ya içeri. Ay Mila giriyor. Dur, sessiz ol bakalım. Mila sessiz ol. Aa Nilya'yı alıyor ya. Dur bakalım dur bakalım, sen ne yapıyorsun?
Aa, siz nereden çıktınız?
Biz buradaydık tabii ki de ya. Sen nereden çıktın asıl?
Sen oyundan
Ben dışarıdan geldim.
Ya sen dışarıdan geldin de sen ne yapıyorsun? Sen kimsin ya?
Ben hırsızım.
ben sana
Hırsız mısın?
Evet.
Çocuklarımı ne yapıyorsun?
oyununa katıldım.
Sen biz buradayız, hiç korkmuyor musun? Mila çabuk, Mila çabuk polisi ara anneciğim.
Hadi gel sana oyununa.
Telefon orada.
Polisi mi?
Telefon orada Mila çabuk.
Polisi aramayın.
Al anneciğim. Al anneciğim çabuk polisi ara anneciğim.
Polisi aramayın.
Çabuk, çabuk Kerem komiseri ara anneciğim çabuk. Ay nereye gidiyor baksana, bu perdeye gitti.
Kerem komiser gelsene. Hırsız var evde.
Evde hırsız vardı anneciğim, çabuk geldi.
Evet, hırsız var.
Çabuk geldi anneciğim.
Kerem komiser anne bizi korktu.
Aa bak gitti. Mila nereye gitti bu? Aa perdedeydi gitti.
Anne yanına gelsin.
Aa burada saklanıyormuş, baksana şuna ya. Allah Allah, dur bak gizli. Şuradan bakayım bakalım. Aa bak gene çıktı ya. Ya gitsene evimizden artık. Ne yapıyorsun bizim evimizde? Bak yakala Mila, yakala. Yakala Kerem komiseri arıyor anneciğim. Dur ver bana. Mila nereye koşuyorsunuz? Allah Allah nerelere girdiler? Aa Mila sen ne yapıyorsun burada? Aa orada mı? Orada mı? Bakayım bakalım. Sen bak yine buraya saklanmış ya. Baksana şuna, nerelere saklanıyor anneciğim ya, dolabın yanına saklanmış. Ya sen öyle görünmediğimi, gözükmediğini mi zannediyorsun? Ha? Sen öyle gözükmediğini mi zannediyorsun? Söyle bakalım. Mila ne yapıyorsunuz? Mila yastık savaşı mı yapılır hırsızla anneciğim? Mila hırsızla yastık savaşı yapılmaz anneciğim, ne yapıyorsun? Mila düştü ya. Ne yaptın hırsız, ne yaptın ya? Bak kaçıyor bir de ya, Allah Allah. Mila anneciğim, anneciğim bir şeyin var mı? Düştü baksana ya. Ay bak bir de gıdıklıyor bak. Bak biz seni kandırmadık, sen bizi kandırdın, tamam mı? Çabuk Mila çabuk, takip et takip Çabuk hırsızı evimizden kova. Ay bak nerelere saklan. Vur vur anneciğim hırsız. Dur tamam, çok vurma çok vurma anneciğim. Hırsız bile olsa o kadar vurulmaz anneciğim. Aa, dur dur bakalım sen. Dur bakalım sen. Bir dakika bir dakika, buraya gel. Ben seni bir yerden tanıyorum. Dur buraya gel. Ay nereye, yastıkların üstüne falan atlıyor manyak ya, hırsıza bak. Ben seni tanıdım. Sen kimsin? Gel bakayım buraya. Gel gel. Sen görürsün, sen görürsün. Gel bakayım sen buraya. Sen. Ho ho. Ay. Hakan sen miydin? İnanmıyorum. Sen miydin?
Ben de tabii ya.
Hırsız mı oldun? Hırsız mı oldun geldin ya?
Size şaka yapayım dedim. Şuna bak, çok terledim ya. Nefes nefese kaldım.
Mila, abur cuburları vermedik diye baban hırsız olarak gelmiş eve ya. Bizi kandırmaya mı çalıştın sen?
Abur cuburlar nerede? Yiyelim, baktım her yere bulamadım ya.
Aa, sana abur cubur falan yok. Yürü Mila, bütün abur cuburları alalım anneciğim. Hadi koş. Koş anneciğim.
Mila arama, kimi arıyorsun sen yine ya? Mila bu kimin numarası böyle, yabancı numaralara basıyorsun? Aa Mila bunlar ne? Mila, Mila buraya gel. Mila buraya gel. Mila annene söyleyeceğim seni, çabuk o telefonu bana ver. Çabuk o telefonu bana ver. Aa. Aa. Karton Cat'in numarası bu. Mila sen Karton Cat'i mi aradın?
Evet.
Ya evimize gelirse, yoksa sen bizim evimize mi çağırdın onu? Hemen anneni söylüyorum. Hemen annesi. Gülün. Gülün neredesin?
Ay ya her yerde dağınık.
Neredesin? Gülün neredesin Gülün?
Aa! Ne oldu?
Ya Mila aramış, Karton Cat'i aramış. Bizim evimize geliyor.
Ne?
Evet bak.
Karton keti mi aradın Mila sen?
Numarası burada.
Ya ben artık çok korkuyorum. Her gün evimizde karton ket.
Bak bir de ona fotoğraf atmış.
Gözükmüyor fotoğraf.
Fotoğraf atmış bir de ya.
Fotoğraf gözükmüyor ama. Bakayım nasıl gözükmez.
Aa, bak bakayım.
Oo, yakından bakınca gözüküyor. Karton ket bu.
Ya ne yapacağız?
Evet, kesin karton ket aradı ya. Mila niye aradın anneciğim? Gene karton. Bak bir de zıp zıp zıplıyor. Zıp zıp zıplıyor yahu.
Hatta Karton Cat'in bebeği falan varmış. Ondan bahsetmiş Mila. Bebeğim var benim böyle demiş. Tavşana benziyor falan yapmış ama bilmiyorum.
Karton ketin bebeği mi gelecek bizim evimize?
Evet sihirli dedim demiş bir de.
Mila sen neden aradın anneciğim karton keti?
Öyle dedi Mila.
Mila niye böyle şeyler yapıyorsun? Ne yapacağız şimdi Hakan?
Ya hala daha zıplıyor ya, baksana ya, ne yapacağız?
Ne yapacağız peki?
Saklanalım.
Saklanalım evet.
Evet kaçalım, hemen saklanalım.
Nereye saklanacağız? Salona mı gitsek?
Perdenin arkasına, salona, evet.
Neyse hadi bir gidelim bakalım.
Mila'yı da alalım.
Nereye ya? Nereye unutma ya. Nereye küçücük kaçamaz ki. Mila, Mila çabuk sen de gel anneciğim. Seni unutuyordum yahu, bak nasıl bayılıyor. Hadi anneciğim gel. Karton ketin bebeğe gelecekmiş. Saklanmamız lazım Mila, koş anneciğim. Ben gidiyorum Mila, vallahi geliyorsan gelirsin. 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Koş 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 koş. Koş anneciğim. Ha, Saklandı babanlar? Babanlar nerede? Aa, oradalarmış, bak ayağı gözüküyor. Çabuk biz de girelim perdenin arkasına anneciğim. Çabuk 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 çabuk. Bir dakika. Hakan buraya gelin. Hakan buraya gelin. Nereye gittin? Aa, baban gel diyor. Baban nereye gitti anneciğim?
Ya ben buradayım, buradayım.
Burada Aa, neredesin? Gel diyorum bir saattir sana ya.
Ya buradayım, ne oldu?
Dur şimdi ben bir dışarıya bakayım bakalım neler oluyor dışarıda.
Bak bakalım hadi çabuk bak.
Bakalım geldi mi? Mila bak ne oldu anneciğim sana? Dur ben şimdi bir dışarı bakayım bakalım geldi mi ya? Şuradan gizlice bakayım.
Bak bakalım hadi.
Gizlice bakıyorum.
Ne? Ne oldu, ne oldu?
Karton Cat'in bebeği mi var orada? Bir şey gördüm ama. Bir dakika. Ha, dur dur neden açıyorsun?
Aa! Karton Cat'in bebeği bu.
Hakan bu nasıl uçuyor?
Bakar mısın ya, uçuyor, ne yapacağız ya?
Hakan ne yapalım? Kaçalım. Kaçalım Mila, hemen kaçmamız lazım anneciğim.
Kaçalım mı? Kaçalım mı? Koş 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 koş.
Koş! Mila üstümüze doğru geliyor anneciğim. Ay git buradan. Git buradan. Gitmiyor da baksana ya ne kadar korkunç bir tavşan mı bu? Karton Cat'in nasıl bebeği olabilir? Ya Mila ne yapıyorsunuz burada ya? Mila dur, yakalamaya mı çalışıyorsun sen bunu? Kaçın. Mila üstümüze doğru geliyor anneciğim. Ne yapacağız şimdi? Mila, Mila koş, koş anneciğim. Koş anneciğim, evden kaçalım. Çabuk anneciğim. Aa kapı açılmıyor. Yardım et bana çabuk anneciğim. Üstümüze doğru geliyor. Gitsene buradan ya. Gitmiyor da Mila, ne yapacağız şimdi anneciğim? Balkondan kaçalım. Balkondan kaçalım. Git buradan. Ah Mila kaç çabuk. Kaç çabuk anneciğim. Kurtulduk ondan. Kurtulduk ondan. Çabuk kaçmalıyız. Çabuk perdeyi aç Mila, kaçmalıyız. Baban nereye gitti anneciğim? Çabuk ol.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne yapıyoruz bugün? Annemi korkutuyoruz. Ama bugün
Oo Mila, anneni mi korkutacağız bugün? Ne yapacağız anneni korkutmak için?
sen markete giden tank
Karton Rabbit'i mi getireceğiz? Tamam o zaman hemen başlayalım, annene şakaya geçelim.
Tamam. Gel.
Hadi Mila gidelim.
Sen kork dedi. Bana da sen gider. Annemi korkutun. Tamam mı?
Çak, aradın mı Karton Rabbit'i? Geliyor mu eve? Anneni korkutacağız mı? Oo, hem de arıyor ya, Karton Rabbit'i arıyor arkadaşlar. Annemizi korkutacağız bugün, evet. O zaman oturalım, Karton Rabbit'in gelmesini bekleyelim mi?
Beni görüyor.
Ne? Bebiş seni dövüyor mu?
Allah Allah, ablanlar nerede Nilya, sen gördün mü? Bunların çok sesi çıkıyor ya.
Gelin gelin gelin.
Ah, ah ne oldu? Ah ne oluyor böyle?
Ah, ne oldu buna? Nereye gidiyor bu?
Neler oldu? Aa bak kaçıyor ya.
Mila?
Mila anneciğim ne oldu? Ah, ay çarptım vallahi skuterla bana ya Mila ya.
Ya Karton Rabbit bizim evimize geliyor.
Ne, Karton Rabbit mi geliyor?
Evet. Ne yapacağız?
Ya siz gene Karton Rabbit mi çağırdınız ya?
Ya biz çağırmadık, kendi geliyor bu sefer, aradı bizi ya.
Mila gerçekten Karton Rabbit mi geliyor anneciğim? Aradı mı? Ya vallahi size inanamıyorum ya.
Hem de ne dedi?
Ne dedi? Ne?
Mila'ya dedi ki anneni korkutacağım dedi.
Ne beni mi korkutacakmış? Ya niye benim için çağırdınız ya? Bana neden geliyor ya? Allah Allah, size neden gelmiyor ya?
Ya bilmiyorum, sana gelecekmiş ya. Korkutacakmış seni.
Beni nasıl korkutacakmış peki?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Bir şey oldu sana
Evet anneciğim parmağım yara oldu anneciğim. Düştüğüm için parmağım yara oldu. Çok çok acıyor biliyor musun?
Ay bunu.
Bir de karton rabbit çağırmışsınız. Benim yaralı parmağım varken karton rabbit çağrılır mı ya?
Oo. Mila sen bunu yeni mi aldın?
Küstüm size.
Evet.
O Mila scooter'ın çok güzelmiş anneciğim.
Sen buna binebiliyor musun?
Biniyor baksana çok hızlı gidiyor böyle.
Oo.
Hem de ışıkları bile yanıyor. YouTuber olduğumuz için artık hediyeler geliyor biliyor musun?
Vallahi ya.
Mila peki nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor bu ya? Aa düştü galiba. Mila anneciğim düştün mü sen? Aa bak gerçekten kendini yere atıyor ya bu kız ya.
Şaka yapıyor galiba ya.
Aa bir şey değil mi? Pencereden ses mi geliyor?
Ah.
Bak Nilya da ağlamaya başladı.
Ses geliyor galiba.
Aa bu kimin gölgesi böyle? Bir gölge var.
Karton Rabbit geldi galiba. Bu gölge onun mu yoksa?
Rabbit mi geldi gerçekten ya? Gerçekten aradınız mı ya?
Ay seni korkutacak o zaman. Korkutacak seni.
Ben korktum zaten şimdiden. Mila nerede?
Mila bir şey oldu.
Mila. Ay baksana bu nasıl bayılmak böyle dümdüz bayılmış.
Mila.
Mila anneciğim ne oldu sana?
Mila ne oldu?
Ay bizi kandırıyor bu da ya. Baksana ya. Bizi kandırıyor gerçekten.
Mila sen şaka mı yaptın?
Mila anneciğim şaka mı yapıyorsun sen?
Ya uyanmadı ama ya baksana sen şaka mı yapıyorsun Mila? Aa uyutacak oldu şimdi.
Aa zombi oldu şimdi de bak. Nereye gidiyor bu kız ya? Aa bir dakika bir dakika.
Bilmiyorum ya.
Gölgeyi unuttuk.
Aa gölgeyi unuttuk.
Kapıdan girmesin bir de. Hii, baksana ya şuna. Bak burada gölge var. Hakan hala gitmedi.
Hey, bu karton Rabbit ya.
Tık tıklıyor, camı tık tıklıyor. Çok korkuyorum Hakan. Ben korkuyorum zaten ya. Gitsin artık ya.
Bu ses. Mila ne yapıyorsun?
Mila.
Gel Mila.
Mila. Bu mu yapıyordu acaba bu tık tıkı?
Bu yapıyormuş ya.
Aa, o yapıyormuş ya.
Korktuk ya. Mila sen mi yapıyordun sesleri ya biz?
Ay ama bir dakika bir dakika. Camı açıp şu gölgeye mi baksak acaba?
Allah Allah. Bakalım mı?
Aç da bir bakalım şu cama ya. Hakan ben çok korkmaya başladım ya. Bu karton rabbit. Orada mı? Orada mı?
Karton Rabbit gelmiş camın önünde bekliyor.
Gerçekten mi? Ne yapacağız şimdi?
Onun gölgesiymiş. İçeri girmeye çalışıyor.
Ne yapacağız peki şimdi Hakan? Ne yapalım?
Aa.
Aa Mila nereye çıktın anneciğim sen böyle ya?
Mila ne yapıyor? Mila ne yapıyorsun?
Baksana nereye tırmanıyor. Şuna bak ya. Örümcek adam zannetti kendini galiba.
Ya Mila düşersin.
Anneciğim buraya cama karton ket gelmiş.
Aa.
Aa, baksana sana da yumruk attı galiba.
Gözüme vurdu bir tane ya.
Mila ne yaptın anneciğim ya?
Aa.
Anneciğim çok komiksin.
Ya.
Bir dakika bir dakika, plan yapmamız lazım. Hakan, Mila ne yapsak acaba? Bir yere mi saklansak?
Saklanalım bana kalırsa. Mila ışıkları kapatma.
Aa evet evet, ışıkları kapatalım da burada yokuz diyelim. Sen hemen git bir tane mum al.
Mum mu getirin?
Mum al evet, mum, ışıkları kapatalım evde yokuz deriz değil mi Mila ya?
Tamam.
Öyle yapalım anneciğim. Yoksa nasıl kurtulacağız bu karton rabbitten? Hala orada bekliyor mu acaba ya? Baban gelsin de baksın bari ya. Ay çok korkuyorum, baksana perdede de olabilir. Her yerde olabilir. Ne yapıyor bir de karton rabbit biliyor musun anneciğim?
Ben sizi hep korurum.
Sen bizi koru. Ama bir daha karton rabbit'i arama. Oo kaslara bak. Bu karton rabbit ne yapıyordu Mila? Anneciğim.
Mila böyle mi zıplıyordu bu karton Rabbit?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha getirdin mi, getirdin mi mumu?
Getirdim, getirdim, getirdim.
Ay hemen yakalım mumumuzu ya. Ay gerçekten ben çok korkuyorum. Yandı mı bir bakayım ya. Ay gerçekten.
Oh yanıyor.
Aa onun üstünde ne var öyle?
Oo bilmiyorum herhalde deseni galiba.
Aa kuşu koruma deseni, evet desen yapıyormuş karanlıkta.
Deseni galiba. Ya bizim evimize girerse şimdi ne yapacağız biz?
Valla bilmiyorum, biraz böyle bekleyelim tamam mı? Biraz böyle bekleyelim Mila.
Hayır olmaz Mila, sana veremem.
Daha hala gitmezse bir daha camdan bakarız artık, yapacak bir şey yok.
Oo, tamam.
Evin içine alacağız artık karton Rabbit'i ya.
Tamam.
Aa, ne oldu Mila, ne oldu anneciğim?
Ne oldu? Ne oldu Mila?
Rabbit var.
Karton Rabbit mi?
Rabbit mi var?
Git bak bakalım sen.
Rabbit burada mı? Ay ben bir bakayım. Gerçekten, gerçekten orada, şuna bak ya. Oradan bize bay bay mı yapıyor? Ne yapıyor? Bu çok korkunç. Ya gerçekten buradaymış Hakan.
Ne yapacağız ya?
Rabbit evimize geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kapıyı kapatmam lazım.
Kapıyı kapatalım.
Kapıyı kapatalım hemen.
Işıkları açıyorum ben o zaman artık.
Aa, aç ışıkları aç.
Çünkü gördüm.
Bir şey var.
Buraya gelmiş.
Ah.
Hakan buraya nasıl geldi?
Mila ne yapacağız? Mila ne yapıyorsun?
Hakan Allah Allah, buraya nasıl geldi şimdi?
Ah bu oyuncağı galiba.
Oyuncağım az önce bana bay bay yapıyordu. Gerçekten ben gördüm onu.
O zaman canlanıyor bu arada galiba.
Canlanıyor mu o Mila?
Mila onu bırak. Onu atalım.
Baksana Mila da oynuyor ya. Bir dakika, bir dakika. Bizim bunu atmamız lazım Hakan. Bu böyle olmaz.
Atalım bunu. Aynen.
Bu az önce bana bay bay yapıyordu, ben gördüm ya. Gözlerimle gördüm.
Allah Allah ben de gördüm ya bana. Bu nasıl böyle oldu?
Bir dakika, biz bunu balkondan aşağıya atalım bence.
Balkondan aşağı mı atalım?
Evet, evet. Hadi hadi Mila, atalım biz bunu ya. Az önce hareket ediyordu anneciğim, ben bunu gördüm.
Şimdi hareket etmiyoruz.
Hadi burası temiz.
Gerçekten bana bay bay yapıyordu, ben gördüm anneciğim.
Mila ver bakayım.
Baksana nasıl sarılıyor ya.
Aa dur dur hareket ediyor dur.
Aa bak.
Dur Mila dur. Dur bırak hareket ediyor.
Aa, gerçekten hareket ediyor, ben de gördüm.
Mila hareket ediyor dur.
Ya baksana çok seviyor bu.
İyi seni iyisin madem ya. Sen bırakmıyorsan iyisin seni ya.
Baksana Mila'yı da ısırmıyor. Ama ben çok korktum.
Ya ver şunu ya. Atacağız şunu ya. Ver şunu ya.
Aa, baksana hiç bırakmıyor ya.
Bırakmıyor ya. Hiç bırakmıyor ya.
Mila anneciğim ama bak o bizi, ama beni korkutmaya gelmiş. O beni korkutuyor anneciğim, atalım onu lütfen.
Ya hiç bırakmıyor ya. Bırak.
Mila lütfen anneciğim, o beni çok korkutuyor anneciğim. Ya bizim mi ısıracak acaba bu Rabbit?
Ya.
Mila'yı ısırmıyor ama galiba bizi... Aa!
Aa canlandı. Canlandı.
Hareket ediyor, gerçekten hareket ediyor baksana. Aa, Mila'ya bak ya, bırakmıyor ya.
Bırak bırak bırak. Bırakmadı ya. Of ya. Biz ne yaptık biliyor musun?
Hakan ne yapacağız?
Biz sana şaka yapacaktık. Seni korkutacaktık. Rabbit'i biz aradık eve çağırdık ya.
Ya siz bana şaka mı yaptınız?
Ya şaka yaptık ama ben de çok korkuyorum şimdi.
Siz bana şaka mı yaptınız?
Ne yapacağız ya? Evet.
Cezalısınız ikiniz de.